Hello children. Çocuklar merhaba. dokuzuncu üniteyle yine birlikteyiz. Evet, bu ünitemizde neler öğreneceğiz? Öncelikle bu ünitemizde kendimizi veya bir başkasını tanıtmayı öğreneceğiz. Nasıl tanıtacağız? Saç, göz, boy, kilo, dış görünüşle tanıtacağız. Hep birlikte böyle cümleler kuracağız. Hadi gelin önce ünitemizdeki önemli kelimelere birlikte bir göz atalım. Okay. Hair color. Blonde hair, black hair, brown hair or fair hair. Blonde. Dikkat ettiniz mi blonde? Sarı saç için. Yellow hair demiyoruz çocuklar. Blonde hair. Ya da en altta F var. Açık saçlar için. Fair hair diyebiliriz. Unutmayın bunu. Sırada ne var? Eye color. Göz rengimiz. Blue eye, brown eye, green eye. Ya sırada ne var? Hairstyle. Hmm. Saç şeklimiz. Wavy hair, straight hair, curly hair. Ne onlar? Dalgalı, düz ve kıvırcık saçlar. Wavy, straight and curly. Ya başka ne öğreneceğiz? Body build. Yani boyumuz ve kilomuz. Bakalım. Tall and short. Tall, short. I'm tall. Ben uzunum. Fat, slim, thin. Fat, slim, thin. Benim için thin diyebiliriz. I'm thin. Burada slim ve thin arasında çok büyük fark yok dikkat etseniz. İkisi de zayıf anlamda kullanılabilir. Çok büyük bir fark yok. Çocuklar, ders kitabımız sayfa yüz yirmi ikiyi açalım ve hep birlikte ikinci alışmadan başlıyoruz. Birinciye biraz sonra döneceğim. Önce kelime çalışmakta fayda var. Hadi hep birlikte dinleyelim ve tekrar edelim. Lütfen siz de.
Hair color. Blonde, brown, fair, black. Eye color. Blue, green, brown. Hairstyle. Wavy, straight, curly. Body build. Tall, short, slim, thin.
Şimdi sayfa yüz yirmi ikideki birinci alıştırmaya geri dönelim ve hep birlikte dinleyelim. Burası çok önemli. Dinledikten sonra birlikte cümle kuracağız. Birinin saçını, gözünü, boyunu ve kilosunu nasıl tanıtacağımızı öğreneceğiz.
Hello, here is my family. This is my mother. She is tall and thin. She has long straight hair. She has brown eyes. This is my grandfather. He has gray hair and a mustache. My grandmother has green eyes. My father is slim and tall. He has blue eyes and dark brown hair. My sister has long hair. She is beautiful. And my brother Jim. He has wavy brown hair and green eyes.
Çocuklar, şimdi dinlemeden sonra bu örneğime çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Çünkü hep birlikte mother, anneyi örnek cümleyle birlikte açıklayacağız. This is my mother. She is tall and thin. Bakın önce tall and thin. Boyunu ve kilosunu söyledim. She is tall and thin. Ancak buradaki cümle yapısına dikkat. She is tall and thin. Devam edelim. She has long straight hair. Bakın saçlarına. She has long straight hair. Sadece düz olduğunu söylemiş. İsteseydi blonde olduğunu söyleyebilirdi. Saç ile ilgili bir özellik de olabilir, iki özellik de. She has long straight hair. Ama burada küçük bir ayrıntı var. Saçı söylerken has, yani sahiplik olarak söylüyor. She has brown eyes. Bakın gözlerine. She has brown eyes. Gördünüz mü? Bu kez gözü söylerken de has kalıbını söylüyor. O halde boyumuzu ve kilomuzu is birisini bir başka kişiye anlatırken she is tall, she is short, she is thin diye söyleyeceğiz. Ancak gözümüzü ve saçımızı anlatırken she has ya da bir erkek ise he has kalıbını kullanacağız. She has long straight hair. Bakın onun uzun saçları var. Düz saçları var. She has brown eyes. Onun kahverengi gözleri var. Çocuklar, şimdi hep birlikte ünite şarkımızı dinleyelim.
What do you look like? What do you look like? What do you look like? What do you look like?
I have blue eyes. I have curly hair. I am tall and thin. I am tall and thin.
What about you? What about you? What about you? What about you?
What do you look like? What do you look like? What do you look like? What do you look like?
Sayfa yüz yirmi üçteki etkinliğimizde dinleyip Kevin, Helen, Joe and Susan onların isimlerini doğru resmin altına yazacağız birlikte. Hadi gelin dinleyelim ve isimleri yazalım. Daha sonra bir örnek de biz veririz.
One. He has curly black hair and big brown eyes. That's Kevin.
Ha.
Two. She has long hair. It is dark brown. She has nice blue eyes. That's Susan. Three. His eyes are green and his hair is brown. That's Joe. Four. She has green eyes. Her hair is wavy and long. She's blonde. That's Helen.
Çocuklar, şimdi yaptığım yeri çok iyi dinleyip benden sonra siz de bir örnek cümleyi defterinize yazmanızı istiyorum. Gelin birlikte biraz önce dinleyip isimlerini bulduğumuz Joe, Susan, Helen and Kevin örneğinden yola çıkalım. Önce Joe'yu tanıtalım. Joe. Hadi gelin. He has green eyes. He has short brown hair. Bakın saçını ve gözünü short brown hair, green eyes. Tanıttık. Peki şimdi yazacağım cümle dikkat. Ben saçını has kalıbıyla, gözünü has kalıbıyla söyleyebilirim. Ama bu cümle bana şöyle gelebilir.
His eyes are green. Bakın burası çok önemli. Çokça hata yapılan, yanlış yapılan yerlerin bir tanesi burası. His hair is short and brown. Birini yazmamız yeterli. Şimdi dikkat. Önce kalıbımız. She, he has green eyes. Sahiptir dedik. His eyes are green. Onun gözleri yeşildir diye söyledik. He has short brown hair. Yine sahiplik kalıbı. His hair is brown. Siz bu video boyunca daha çok bu kısmını göreceksiniz. Ama cümleler böyle de gelirse şaşırmayın lütfen. Siz de kitabınızın üzerine veya defterinize burayı not alabilirsiniz. Çocuklar, gelin birlikte bu sayfamızdaki etkinliğimizi, beşinci etkinliğimizi uygulamalı bir şekilde yapalım. Hep birlikte adım adım yazalım ve öğrenelim. Emily, Henry, Susan. Önce gelin kalıp cümlemizi yazalım. Emily için başlayalım. She is önce boy and kilo. Biraz sonra dolduracağız. Saçından bahsedelim. Nasıl söyleyecektik? She has hair. Gözünü yazalım. She has eyes. Şimdi gelin. Bu bir kalıp cümlemiz. Biz bunu Emily ve Susan için aynı cümleyi kullanabiliriz. Hatta Henry için sadece he diyerek aynı cümleleri kullanabiliriz. Gelin ilk cümlemizi Emily için dolduralım. Buraya dikkat lütfen. Burayı çok iyi not alın. Emily, she is, bakalım boyuna, tall. Unutmayın, kitabımızın başındaki ilk sayfa sözlük gibi. Oradan boyunu, kilosunu, saçını, gözünü her zaman bakarak yazabilirsiniz. She is tall. Bakın yazdım. She is tall. Kilosuna bakıyorum. She is thin. Zayıf. Devam edelim. Sıra geldi saç rengini yazmaya. She has birkaç özellik var. Short hair diyebilirim. Curly hair diyebilirim. Blonde hair diyebilirim. She has blonde hair. Ya da she has short blonde hair.
She has blue eyes. Bakın. Hadi gelin aynı örnek cümleyi bir de Henry için yapalım. He is, hadi siz söyleyin. He is, önce boyu ve kilosu. He is tall and thin. Evet, o da uzun. Keşke aynı olmasaydı. Biraz kafamız karıştı böylece. He is tall, o da uzun ama, and thin. Uzun olmayabilirdi. He is short, he is fat diyebilirdik. Peki. He has brown hair. Brown hair. Ve son olarak gözlerini söyleyeceğiz. He has green eyes. Şimdi gelin birlikte cümlelerimize bakalım. Öncelikle ayıralım cümlelerimizi. Bu kısım Emily için. Burası da Henry için. Bakın, she is tall and thin. Bakın bu yazdığım siyah kalıpları, her cümleleri herkes için kullanabilirsiniz. Bu kalıpları ezberlerseniz sadece kırmızı renkli yerleri, saçını, gözünü, şeklini değiştirerek herkese anlatabilirsiniz. Sayfa yüz yirmi dörtteki resmimizi bulalım hemen ve hep birlikte yeni öğreneceğimiz birkaç kelime var. Bakalım onlar neymiş? Bakın burada bıyık var. Mustache. Ve beard, sakal. Bakın hair, nose, burnu gösteriyor. Peki gelin bu örnek soruda olduğu gibi biz de bu resim hakkında konuşalım. Does he have curly hair? Saçları dalgalı mı? No. He has wavy hair. Peki başka ne söyleyebiliriz onun için? He has mustache. He has beard. Bakın sahip olduğu saç, göz, sakal, bıyık, her şey için bu kalıbı kullanabilirsiniz. He has mustache. He has mustache.
and beard. Bakın, kullanmış olduk. Biz bugün ne öğrendik? Biz bugün bir başkasını dış görünüşünü tanıtmayı öğrendik. O halde bunun nasıl sorulduğunu da öğrenelim. Hadi gelin birlikte. Örneğin bir erkek hakkında konuşuyoruz. What does he look like? Şimdi bu kalıp çok önemli bizim için. Hadi bunu bir pekiştirelim. What does he look like? Bakın yeni bir kalıp geldi burada. What does he look like? Bu soru bize bir erkeğin dış görünüşünü soruyor. Bunu nasıl cevap veriyorduk? Buna birden fazla cevabımız var. He is tall and thin. Boyunu ve kilosunu söyleyebiliriz. He is no, he has green eyes. Artık bu cümleyi birleştirebilirim iki cümle yerine. And brown hair. Bakın, iki cümleyi birleştirerek cevap verdim. Aynı soruyu bir de kız için soralım. What does she look like? What does she look like? Bu soru, dikkat. Bu soru kesinlikle like. Aklınıza ilk gelen şey sevmek oldu. Ama burada sevmek değil. Dikkat. Bunu sakın karıştırmayın. Look like bir kalıp. Bunu görürseniz dış görünüş. Sadece like değil. What does she like değil. What does she look like? Dış görünüşü soruyor. Nasıl cevaplıyorduk? Kalıbımız belliydi. Önce boy, kilo. She is short. Boyu kısa olsun. And fat. Ve şişman birisi. She has blue eyes. Mavi gözleri var. And long hair. Long hair. Okay. Blue eyes and long hair. Short and fat. Bakın bu iki örnek cümleyi sizden defterinize yazmanızı isteyeceğim birazdan. Ve bu soru bir erkek için olduğunu işaretleyelim. Bu sorunun ise, ise bir kız için sorulduğunu unutmayalım. Peki bu soru size sorulursa nasıl sorulacak? Onu da yazalım.
What do you look like? What do you look like? İşte bu soru size soruluyor. Sizin dış görünüşünüz nasıl? Siz kendinizi nasıl tanımlarsınız diyor. What do you look like? Peki o zaman nasıl başlayacaksınız cümleye? He veya she diyemezsiniz. Soru size sorulduğu için bakın you. I I nasıl devam etmemiz gerekiyor? Tabii ki I am. Eğer boyu uzunsa tall, kısaysa short. Kısa olduğunu varsayalım. And thin. Kısa ve zayıf biriyiz. İstersek long, tall and thin. Tall and fat diyebiliriz. Ve sahip olduğumuz gözüm, göz, saç. I have blue eyes and fair hair. Bakın mavi göz ve açık saç yaptım. Ama dikkat edin bu kez kullandığınız kalıba. Yukarıdaki gibi he is ya da she is olmadı. Sorunun size sorulduğunu fark ettiniz. What do you look like? I am short and thin. What do you look like? I have blue eyes and fair hair. Soru direkt size soruluyor. Lütfen şimdi durdurup defterinize not alın. Bu cümleleri siz de kendiniz bir kez daha yapın. Evet çocuklar, şimdi ödev zamanı. Ödeve geçmeden ne öğrendik bir hatırlayalım. What does he look like? Birinin dış görünüşünü sormayı. Ya da bir kız ise what does she look like? Ya da soru size sorulmuşsa what do you look like? Nasıl cevaplıyorduk? He has blue eyes ya da she is tall. I am thin. I have brown eyes. I have black hair. Bunlar örnek sorular. Şimdi ödev zamanı. Sayfa yüz yirmi dokuz ve yüz otuzu yapacaksınız. Ancak lütfen unutmayın. yüz otuzu yaparken daha önce videoda izlediğiniz örnekler, defterinize yazdığınız örneklere lütfen bakar mısınız? Please. Okay. Goodbye. Bye bye.